Mamke Alışveriş sokak röportajlarını sunar.
Ülkenin psikolojisi sizce nasıl?
Benimki bozuk olduğuna göre herkesinki bozuktur oğlum.
Kötü mü?
Hem de nasıl?
Gidiyor mu psikiyatriye falan?
Gidiyorum.
Şimdi psikologlar var ya, özel psikologlar, onların terapi yapması yasaklandı.
Niye bizde serbest?
Şimdiden sonra yasaklar.
Ben yurt dışında yaşıyorum, bana serbest. Ben her ay gidiyorum.
Ha, sen yurt dışında.
Niye yasak?
Şimdi artık yasaklandı Türkiye'de.
Kafayı mı gidiler oğlum?
İşte
<laughs> Ben gitmiyordum önce psikoloğa. Bana doktor dedi ki de psikoloğa gelmeyenler deli dedi.
işte Türkiye'de o yasaklandı şu anda.
E bak oynatmaya az kaldı. Hep oynatıyoruz.
Doktorum nerede? O da yok artık.
Ha. Para yok. Para olmadı mı hiçbir şey yok.
Ana temel ne abla şimdi? Baktığında şiddet olayları arttı. İnanılmaz derecede e, aile içi şiddet, hayvana şiddet, doğaya şiddet. Trafikte insanlar birbiriyle kavga ediyor. Komşu komşuyla birbirine giriyor. Çok fazla arttı son dönemler. Sebep?
Neden biliyor musun? Hepsi para. Para olmayınca her şey yok.
Ekonomi mi abla?
Ekonomi oğlum. Ekonomi batmış. Bir hafta olmadı geleli kaç lira para gitti.
Kaç euro ezdin?
Hiçbir şey yok. beş yüz euro ezdim. Kiralar da gitti.
beş yüz euro.
Bir haftada beş yüz. Daha kiralar da gitti. İki kira.
Buradaki ne yapıyordur burada yaşayan?
Allah yardımcılar olsun. Çok zor.
on dört bin dört yüze alıyor emekli. Bak amcacığıma. Orada sünmüş.
Açtır bence. Bak alışveriş yerlerine giriyorum. Hiç kimse bir şey almıyor. Sade bakıp geçiyor. Gerçekten durumları çok zor.
Hava alıyorlar.
Havayı da artık siz yapıyorsunuz seçiminizi oğlum. Ben bir şey diyemem.
Doğru diyorsun abla.
Seçim sizin.
Çok sağ ol abla.
Bir şey değil kızım. Kolay.
Abla sana soralım. Ülkenin psikolojisi nasıl? Nasıl görüyorsun böyle ülkeyi?
Ben burada yaşıyorum da oğlum, Allah hepimize yardım etsin.
Nasıl abla insanların psikolojisi?
Benimki bozuk, herkesinki de herhalde öyle, bilmiyorum.
Şimdi tedavi de alamayacağım. Psikologlar yasaklandı.
Hepimiz toptan delirek diyedir.
Onlar...
Tamam.
Ne dedin? Abla nasılsın?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Abla, ülkenin psikolojisi nasıl sence? Şöyle baktığında topluma.
Hiç de güzel değil.
İyi değil mi?
İyi değil abam.
Niye?
Hayat pahalılığından herkes nereye ne yapacağını şaşırmış bir durumda.
Ana temel ekonomi mi?
Ekonomi tabii ki. Ekonomi olmadan başka bir iş olmaz ki.
Yaş kaç?
Benim altmış yedi.
Şimdi sizin zamanlarda insanlar nasıldı? Mutluluğu, huzuru. Belki garibanlık vardı ama hiç olmaz huzur vardı değil mi?
Garibinlik varsa da çalışıyorduk, yiyorduk. Bu kadar bir şey yoktu, stres yoktu. Şimdi her şey teknoloji olmuş. İş gitti. Bizden git çıktı.
Şimdi bir de psikoloğa gidiyor ya mesela insanlar terapi görüyor, morali bozuk, eşiyle kavga. Şimdi bir de onlar yasaklandı.
E o zaman gari temelli delirsin millet. <laughs> Temelli delirsin. Konuşamıyorsa bir de birisiyle tamam işi bitti.
Yandı.
Yandı.
Bir te- tedavi alamıyorsa bitti.
E hadi. Evet yandı.
Çok sağ olun.
Bir şey değil, teşekkür ederim.
Efendim, ülkenin psikolojisi sizce nasıl? Bak pazardan geliyorsun galiba.
Yok yok. Evir zavur aldım şimdi.
Ivır zıvır nasıl psikolojiyi bozdu mu ıvır zıvır?
Vallahi para değerli bir şey değil bunlar zaten. E, tabii e, benim yani e, şeyim bozuk değil ama toplumun toplumun o toplumun psikolojisi beni etkiliyor zaten.
Nasıl abi toplumun psikolojisi? Nasıl sizce? Şöyle baktığında çevrene, komşuna, akrabana, sokağa çıktığında.
İyi, iyi değil, iyi, iyi değil. Herkes dolar şey bir şey almak için hiçbir şey alan yok.
Ana temel ekonomi mi?
Herhalde. O da var da Türkiye'nin e, siyasi politikasını etkiliyor.
Etkiliyor.
Tabii.
Şimdi mesela moralin bozuk, canın sıkkın.
Evet.
Gideceğim bir psikoloğa tedavi alacaksın. Şimdi onu da yasakladılar. Psikologlar artık terapi veremiyor. Bir de o da yasaklandı. Ne yapacaksın?
E, yapacak, öleceğiz. Çare yok. <laughs>
İnsanlar psikolojisini nasıl düzeltecek psikoloğa gidemezse?
Vallahi bilmiyor artık.
Ne yapacak abla? <laughs> Saldıracak oraya buraya değil mi?
Yani.
Ne yapsın başka?
E, yapacağımız bir şey yok Arif.
<laughs> Eyvallah abi. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Berbat.
Neden böyle olduk?
Bak insanların yüzüne bakar mısın? Hiç gülen yüz var mı?
Ana sebebi ne sizce?
Maddi manevi. Maddiyat bozulunca maneviyat da bozuluyor. Yani hiç iyiye gitmiyoruz yani.
Ana temel ekonomi mi? Şimdi bakıyoruz toplumumuza. Trafikte kavga arttı. Karı koca ayrılması arttı. Komşu kavgası, akraba kavgası inanılmaz çok arttı.
Aynen aynen.
Ana temeli ekonomi.
Ekonomi.
Peki,
Ve gitgide de kötüye gidiyoruz.
peki bir de bunun üstüne psikologların ter- terapi yapması yasaklandı. Mesela moralin bozuk gidiyorsun e, psikoloğa ya, o yasaklandı bir de.
Yasaklanmayan hiçbir şey kalmadı ki ülkemizde.
Toplum zı- zıvanadan çıkacak o zaman.
Gerçekten iyiye gitmiyor. Aynen nesilimiz berbat. Yani gerçekten öyle. Her konuda. Tek bir konu.
Yasaklar ülkesi oldu.
Aynen öyle. Yani demokrasi, özgürlük soru işareti.
Ya deliliğimizi bari kurtarsaydık, gidip de bir terapi yaptırsaydık. O da yok artık.
İşte diyorum ya. <laughs> Halimize gülmek mi, ağlamak mı lazım bilmiyorum.
Çok teşekkürler abla.
Gerçekten. Rica ediyorum. Allah hepimize yardım.
Abi Türkiye'nin psikolojisi yarısından fazla yarısından fazlasının kafası yok abi.
Psikolojisi. Şöyle etrafına bakıyor.
Hepsi kafayı yemiş yani.
Şimdi psikologlar terapi de yapamayacak. Ne olacak peki?
O çok kötü bak. Samimi söylüyorum, o çok kötüdür. İnsanlar bunalımdadır. Herkes terapistlere gidiyor, psikologlara gidiyor.
İşte yasaklandı.
E, yasaklandıysa bunu e, yani bunu hükümetin düşünmesi lazım.
Kaldırıldı.
İnsanların tepki vermesi lazım. İnsanların tepki vermesi. İnsanlar kendi kaderlerine, her- baksana herkes parklarda oturuyor kendi kaderlerine razı. Ne diyeceksin abi sen bunlara?
Evet.
Ne diyeceksin? E, ya abi vallahi iktidarın değişmesi lazım bir an önce.
Ne olacak peki?
Bir an önce hemen şimdi yani. Yoksa yok gitmez yani.
Eyvallah.
Eyvallah.
Çok sağ olun. Türkiye'nin psikolojisi sence nasıl? Nasıl görüyorsun toplumu? Psikoloji nasıl insanlarda?
Bilmem.
Sence ülkenin psikolojisi nasıl? Nasıl görüyorsun şöyle baktığında topluma?
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
İyi mi abi? Normal mi?
Normal tabii canım. Olmaz mı?
İyi diyorsun.
İyi tabii.
Psikologların, hani psikologlar var ya terapi yapıyorlar.
Evet.
Onların terapi yapması yasaklandı. Ne diyorsun bu konu hakkında?
İyi, iyi yapmışlar.
Yasaklandı.
Her şeyi yasaklasınlar. O değil ki. Onu yalnız değil. Her şeyi yasaklasınlar. Sen daha iyi biliyorsun.
<laughs> Eyvallah abi.
<laughs>
Sağ ol. Nasıl baktığında böyle insanların durumu?
Rezillik. Tek kelime.
Moraller bozuk.
Tek kelime.
Eyvallah. Kardeşim, Türkiye'nin psikolojisi sence nasıl? Şöyle baktığında.
Çok bozuk. Çok bozuk kardeşim.
Nasıl?
Çok bozuk kardeşim. Çok bozuk. O kadar iyi mi? Psikolojik olarak iyice çöktürdüler bizi. Çok bozuk.
Yani şiddet olayları arttı.
Ya şiddet olarak çok...
İnanılmaz derecede komşu komşuyla kavga ediyor, karı kocayla kavga ediyor, boşanmalar arttı.
Yolda geçerken birbirimize sıkıntı yaratıyoruz ya. Bu kadar basit. Hep bu maddi sıkıntılardan, ekonomik sıkıntılardan.
Onu soracaktım. En büyük sıkıntı ne?
Ekonomik sıkıntılar, ekonomik sıkıntıyı kapatmak için de işte İmamoğlu olsun, işte e, böyle gazeteciler olsun, onu buraya olsun, hepsini gözaltına almaya başlıyorlar.
Ümit Özdağ olsun.
O tutukluyorlar.
Tutukluyorlar.
Ondan sonra onları kapatmaya çalışıyorlar. Bu kadar basit kardeşim.
Bir de şimdi şeyi çıkardılar. Bu psikologlar var ya. Onu yasakladılar. Psikologların tedavi yapması, terapi yapmasını.
Kardeşim bak ben sana söylüyorum işte bak onlar ekonomik sıkıntıyı kapatmak için millet emekler yumurta sırasında, yumurta sırası vardı dünya. Ben Türkiye'de hiç böyle bir şey görmedim çocukluğumdan beri ya. Ben yoksul bir aileden geldim. Böyle bir şey görmedim. Ama şimdi yumurta sırası var ama hiçbir televizyon göstermiyor bunu. Ama sorsan ama <laughs> ya işte ne diyorum?
Ekmek sırası var. Ucuz ekmek sırası.
Onları kapatmak için İmamoğlu'nu gözaltına alıyorlar, onu gözaltına alıyorlar, bunu gözaltına alıyorlar, gazetecileri gözaltına alıyorlar. Bu kadar basit yani. Sonuç ne? Ya bugün, yarın sabah kimi gözaltına alacaklar? Bugün Ağır Ağıreli, aldılar Murat Aylar gözaltına.
Ağır el.
Yarın sabah gözaltına alacak, kimi gözaltına alacaklar belli değil.
Serbest kaldı.
Bu kadar basit.
Eyvallah. Abi sence Türkiye'nin psikolojisi nasıl?
Hiç gülen insan var mı abi? Hiç gülen insan var mı? Varsa işte Almanya'dan gelenler. Karnı tok olanlar. Almanya kötü diye böyle.
Gurbetçi vatandaşlar.
He, var adam eurosunu bozdurmuş. Bir de ağlıyor adam ya. yüz euro bozdurdum diyor. Yetmedi diyor. Ya sen var da bozdurdun babam. Yok baksana bizde. Şuna bak ya. Emeklilerin hepsi simit yiyor baba. Diş de yok lan adamlarda.
Ana sebep ekonomi mi abi? Çünkü şöyle bakıyoruz, boşanmalar çok fazla arttı, şiddet arttı, insanların sinir kas sayısı arttı. Trafikte kavga ediyoruz, komşumuzla kavga ediyoruz, akrabamızla kavga ediyoruz. Ana sebep ekonomi mi?
Ya bir karı, karı koca boşanıyor parasızlıktan. Adam ev kirasını ödeyemiyor. Evin eksiklerini alamıyor. Ekonomi para olmadan hiçbir şey olmaz abi.
Üstüne üstlük şimdi bir de psikologların tedavi yapması yasaklandı. Ne diyor?
Abi önceden bol bol ilaç verirlerdi bize. Sakinleştirici. Şaka gibi onları içiyordum ben sabah akşam. Moron gibi oturuyorduk.
E, araştırma yapmışlar. En çok anti şeyi alan biziz, depresanları.
Antalya. En çok boşanma Antalya'da.
Bizde, icralar bizde. Ne varsa hepsi bizde.
Evet. Ev kirası, ev sahibi kavgası bizde.
Tabii canım, dünya kadar.
Uyuşturucu Antalya'da.
Hepsi var. Zeytinköy tarafına geçme zaten.
E şimdi psikoloğa da gidemeyeceğim.
İçim parça. Abi gittiğimizde <laughs> bana psikolog şey dedi. Nasılsın, iyi misin? İyiyim dedim. Allah iyilik versin dedi. Yaz, ne yazacağız? Sakinleştirici. Bu mu dedim? Bu. Tamam. Ha bunu zaten etmese de olur abi tedavi. <laughs> S S K'dan ne bekliyordun ki abi zaten?
Özel psikologlara ne diyor?
Doktor. Ha özel bir şey.
Onlar da yani tüm psikologların şu anda tedavi yapması, terapi yapması yasaklandı.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Şu vatandaşın on tanesine sor, dokuzunu söyleyeceği iyi bir yerde, güzel bir restoranda yemek yesen o <laughs> tedavi ondan daha iyidir abi. Çünkü insanlardan onu aldın elinden.
Evet.
Bir yere gidip yemek yemek lüks. Bir yere oturup kahve içmek lüks. Bir sosyalleşmek lüks.
Tatili falan saymıyorum.
Sayma abi, nereye sayıyorsun? Adamlar köyüne gidemiyor ya. Ya böyle bir şey var mı abi? Köyüne gidemiyor insanlar.
Düğüne gidemiyor takı takacağız diye.
Evet. Evet, en arkada bekliyorsun. Takı zamanını kovalıyorsun. Hani tak, o ara hayırlı olsun Allah'a ısmarladık hani. Abi çeyrek kaç para? yedi mi oldu?
Evet.
yedi bin lira. Yani söyleyecek çok şey vardı.
Nasıl düzeliriz?
Düzelir. Düzelir de bizden geçer.
Zaman.
Benim oğlum büyüdü. Seçimde yeni doğduydu. Şimdi geldi işte üniversitesi bitiyor. Bu düzenle geldi çocuk.
Evet.
Diyorum ki biz zamanında şöyle yap. Ya baba hadi Allah aşkına diyor. Ya biz konuşuyorduk diyorum şöyle. Ya hadi baba Allah aşkına falan.
İnanmıyor.
Şey geliyor çocuğa. Görmedik yani. Öyle hayata görmedi çocuk.
Evet.
Şimdi o çocuğa ne anlatacağım?
Evet doğru. Çok doğru.
Ya baba bırak Allah aşkına diyor. Tweet atarken konuşuyoruz. Hani atma başın yanar. Ya birbirimize otokontrol var şimdi. Evde. Aman ha, aman ha.
Aman dikkat edin. Doğru.
Bu ne kardeşim diyorum. Domates ikiye katlanır mı lan? Şurada yetişiyor diyorsun. Hanım zorluyor. Aman ha yazma. İşte aman ha. İşte boykottan.
Sıkıntı.
Komşuyu boykottan aldılar geçen gün. E zaten sen malum. Her şeye git gel git gel.
Bir ayağımız orada.
Aa, o yüzden hiç şeye girmiyoruz yani.
Eyvallah.
Biraz şey tadına geldik aslında. Sen söyle. Ee, alıştık. Şey gelmiyor artık. Mesela domatesi iki yüz bin liraya al, iki yüz lira falan deseler hiç zoruma gitmeyecek benim.
Evet.
Mesela mazotu ben istiyorum üç yüz lira yapsınlar. Yapsın da bitsin abi her gün. Zam geldi, geldi, gelmeyecek, oldu, olmayacak. Yapın abi üç yüz lira. Sigarayı yüz yapın. Vallahi bilelim abi, bakalım diyelim tamam.
Bilelim yani.
Varsa varsın, yoksa yoksun yani.
Eyvallah. Çok sağ ol abi.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Türkiye'nin psikolojisi. Valla çok güzel bir soru. Hocam ben hem Avrupa'ya gittim hem Türkiye'ye, e, Türkiye'de yaşadım.
Evet.
Ben de şu an YouTuber'lık yapıyorum. Çeşitli illeri geziyorum. Abi çok kötü ya.
Ne görüyorsun?
Kötü kötü olan ne biliyor musun? Kötü olan Tayyip Erdoğan değil. Tayyip Erdoğan'ın ben milliyetçi, e, yani bu ülkeyi seven bir insan olduğunu düşünüyorum.
Siyasete girmeden.
Ama siyasete girmeden, ama bunu söylemem gerekiyor.
Evet. Evet.
Onun etrafındaki bir sürü tayfa var. Beş para etmiyor abi. Yani şimdi şöyle e, inceledim. Bakın Avrupa'ya gidin. Bakın Avrupa'ya gidin. Ee, bir e, markete Yani şeyin kilosu, muzun kilosunun seksen dokuz sent olduğunu gördüm. Düşünebiliyor musunuz?
bir lira bile değil.
Bir, evet bir lira bile değil. Yani dışarıda ben çayı iki euro içtim. Bir paket çay alıyorum üç buçuk euro. Yani e, on euroya, on euroya et alabiliyorsun. on euroya. Yani on liraya bir kilo et alabiliyorsun ya. Dışarıda yedi buçuk euroya ben döner yiyordum Berlin'de. Etin kilosu on euro. Yani
Ana sebep şey mi ya? Ekonomi mi?
hocam yönetilemiyor ülke. Yani bakın ülkeyi yönetemiyoruz. Yani valilerimiz kalifiye vali değil. Belediye başkanlarımız kalifiye değil. Mühendislerimiz kalifiye değil.
Yöneticilerimiz genel olarak.
Tabii genelde dünyanın en bakın dünyanın en büyük problemi yöneticilerdir. Ben burada mesela Antalya'da gördüğüm olay şu. Antalya'da geziyorum. Ben Antalya'da e, kimse vallahi kimse kusura bakmasın. Ben burada çalışan bir belediye göremiyorum. Çalışan bir milletvekili göremiyorum. Çalışan bir müftü göremiyorum. Çalışan bir vali göremiyorum abi. Bakın mesela e, e, eskiden yüz bin tane memur alınırdı. Şimdi memur da alınmıyor. Memurdan tasarrufa gidiliyor. Ben şimdi bakıyorum Ankara'da abi, bak vali yardımcılarını araştırın abi. yirmi iki tane vali yardımcısı var ya Ankara'da.
Peki bir de işin şu boyutu var.
İsraf. Heh.
Şimdi Türkiye'de insanların psikolojisi bu kadar çok bozukken psikologların terap, terapi yapması yasaklandı.
Hı hı. Öyle mi? O, o niye?
Evet. İşte
İlginç yani psikoloji. Ya.
psikolog mesela adamın sinir sistemi bozulmuş, eşiyle kavga etmiş, problemleri var misal. Psikoloğa gidiyordun, danışıyordun, terapi alıyordun. Şimdi o yasaklandı.
Niye efendim, niye böyle? Ya bir de ben çok ilginç bir şey.
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Bak ben abi gerçekten e, yanlış yanlış buluyorum ama ayrıntısını bilmem lazım. Ben mesela bir şikayetçi olduğum bir konu da şu. E, genel sağlık sigortası diye bir sigorta çıkardılar. Abi işsizden bile çalışmadığın süre her ay altı yüz lira para kesiliyor. Ya böyle bir şey var mı ya? Ya böyle bir şey yok.
Var. Türkiye'de.
Abi bak Türkiye çok güzel. Bütün Avrupa, bakın bütün dünya Antalya'da ya.
İşte görüyoruz.
Ha? Bütün bütün dünya ya, problem Türkiye değil.
Evet.
Türkiye Türkiye çok güzel.
Türkiye değil.
Türkiye çok güzel. Para var mı? Kesinlikle var. Ye ye bitmiyor abi para. Ama sana yok bana yok abi para. Asgari, bak şimdi bir memura sorarsan, ben memurdan memurluktan istifa ettim.
Evet.
elli beş bin lira şu an ben dönsem elli beş bin lira maaşım var abi. Ha benim o zaman ne? Tuzum kuru demektir bu yani. Benim için abi tam da değil ama
Tam da değil aslında. Antalya'da yirmi bin lira ev kirası.
ha
İki tane çocuğun olduğunu düşün.
yani yok yine de yine de ha ucu ucuna ha asker asker de böyle, polis de böyle, profesör de böyle, üniversitede çalışan yani kamu görevlisinin durumu tamamı fena değil.
Ucu ucuna. Ha şu var. Asgari ücretten iyisin. Emekliden iyisin.
E, iş görüyor.
Ama asgari ücretli olduğun an abi bittin.
Bir de emekliysen
Eğer ha emekli. Şimdi onlar da değişiyor.
on dört bin dört yüz.
Onlar da değişiyor. Şimdi durumu iyi olan emekliler de var. Babasından kalmış arsası var bilmem ne.
O ayrı.
Yüksek emekli alanlar var. Emeklileri de böyle sınıfa, sınıflara bölmemiz lazım. Şimdi otuz bin, kırk bin, elli bin lira emekli alanlarla on dört bin lira emekli alan aynı. Hükümetin oturup e, bu e, asgari ücretle ve şeyle çalışması lazım. Ee, şeyin üzerinde çalışması lazım. Emekliliğin üzerinde çalışması lazım. Bir de işsizler üzerinde çalışması lazım. Muazzam derecede işsiz var. Bakın şu Antalya'da dışarıda yatan insanlar var. Sokaklarda, cami kenarlarında yatan dünya kadar insan gördüm. Bunların üzerine el atılması lazım. Ama hükümetin en başta yapması gereken nedir biliyor musunuz? Atamalar var ya, yemin ediyorum en çok önemli olan şey atamalar. Ben e, özellikle ya vali atıyorsun, bakan atıyorsun, tamam mı? Ya ben hükümetin mesela e, şöyle bir oyun oynadığını düşünüyorum. Hani e, böyle, hiç kumar oynamam ama e, bir tane çarkı çevirirler ya. Yan yana dört tane muz gelirse kazanırsın.
Evet.
Yani e, Tayyip Erdoğan aslında böyle bir şey yapıyor ama bir türlü o dört tane muzu yan yana getiremiyor.
Üçü geliyor muzun, biri gelmiyor.
Yani üçü değil de belki ikisi geliyor gelmiyor. Yani demek istediğim e, hükümet, hükümet doğru yönetici atayamıyor bir türlü. Tamam mı? Yani efendim herkesi tanıma şansı da yok ama. Herkes tanıma şansı da yok.
Ama bunu o kendi istedi ama şimdi başkanlık sistemi kendi istedi.
Birine soruyorsun. Hı hı.
Tek başına dedi ki ben karar vereceğim her şeyi dedi.
Yani heh, heh. Ama mümkün değil.
Nasıl yetişecek her şeye?
Heh, mümkün değil. Ben mesela benim bir tane arabam vardı zamanında. E, ben şimdi tamircileri tanımıyorum hocam. Arkadaşıma sordum yani. Dedim ki kardeşim bana hangi ustayı e, tavsiye edersin?
Tavsiye eder.
Dedi ki falanca usta iyidir dedi. Biz de onu e, onun sözüyle hareket ettik. Gittik abi, arabamızı mahvetti ya adam. Yani demek istediğim hükümetin öncelikle atamalara dikkat etmesi lazım.
Eyvallah.
Milletvekillerine dikkat etmesi lazım. Valilere dikkat etmesi lazım. Belediye başkanlarına. Ya abi var ya tamamıyla ya Türkiye'de devrim yapılması lazım. Ya Türkiye'de para var, kaynak var, güzellik var, her şey var Türkiye'de.
Yönetici yok.
Yönetilemiyor. Ben mesela ben e, ekonomi bakanının görevden alınmasını istiyorum. Hani hep kızıyorlar, diyorlar ki
Değil mi? Recep Tayyip Erdoğan'ın mı?
tabii bunu alması lazım.
Hayır, Recep Tayyip Erdoğan'ın mı görevden alınması lazım?
Hayır şöyle. Tabii şimdi bence e, Sayın Erdoğan bence yaşlandı.
Şundan dedim şimdi.
Hayır hayır şeyi ekonomi ekonomi bakanının ma
Şimdi şöyle söyleyeyim ya şimdi e, o da o.
Heh, o
O da Tayyip Erdoğan.
yok ya o kadar da değildir ya.
Milli Savunma Bakanı kim?
Vallahi abi bak ben şu an kendim <laughs>
Milli Savunma İçişleri Bakanı kim?
Vallahi şu an he, yok bunu bu şekilde ama yok o da doğru olmaz öyle ya.
Recep Tayyip Erdoğan. Hepsi o şu anda ama.
Şöyle ben benim realistim.
Ya şimdi atamayla geliyor.
Ben realistim, yanlış anlaşılmasın.
Şimdi atamayla geliniyor.
Hı.
Bunlar seçilmiş olsaydı, şimdi mesela belediye başkanı seçilmiş, ben seçmişim.
Aynen.
Bunun vebali bende.
Hı hı.
Bunun sorumlusu benim.
Ama bak seçimle gel.
Ama atama ayrı bir şey.
Heh.
Evet.
Şimdi şimdi şöyle bir şey hocam bakın. E, seçime de ben karşıyım. Seçim olmaması lazım. Şöyle ha şunu demek istiyorum abi.
Ha, onu demek istedim.
Herkesi idare etme şansı yok. Ben bakın realistim, yanlış anlaşılma. Benim partim yok.
Kendi seçti işte ama bunu.
Benim ha, o çok büyük bir vebal. Bunun ahirette hesabını e, altından kalkamaz. Çünkü yönetemezsin.
Dediğinde buydu.
Yönetemezsin. Seçim abi seçim e, ben seçime karşıyım ya. Ve ama siyasi partilerin abi siyasi vallahi yeni bir şeyler icat etsinler abi, bilmiyorum.
Yani nasıl olacak?
Çünkü halk da tanımıyor vatandaş. Yani vatandaş partiyi tanımıyor. Şimdi biz diyoruz ki vay, e, o diyor ki Ekrem İmamoğlu gelsin, o diyor H D P gelsin, o diyor AK Parti gelsin, o diyor M H P gelsin. Ama tamamına baktığın zaman belediyelere gidin. AK Partili ise diğerini işten atıyor. H D P'li ise öbürünü işten çıkarıyor. Kayyumsa öbürünü çıkarıyor. M H P'li ise diğer partinin adayını çıkarıyor. C H P'li ise diğer partinin adayını.
Çalışan
Toplamda bütün partiler bu ülkenin başına bela abi. Bir bakın seçim seçim yapıldığı zaman muazzam derecede e, para gidiyor, bütçeden para gidiyor ki bu kentrilyonlarca para yani.
bütçeden. Evet.
Ve bunlara destek veriliyor yani e, siyasi partilere. Ben de geçen geçen dönem Tunceli'den.
Kendi harcadıkları para hariç.
Ha Tunceli'den bağımsız adaydım ben. Belediye başkanlığı oynadım ben.
Evet.
Tamam mı? Bağımsız aday. Bize destek yok.
Ne kadar harcadın?
Hiçbir şey harcayamadım yani. <laughs> Olan da gitti yani. Tamam mı? Yani şunu demek istedim. <clears throat> Partilere reklam için verilen para kentrilyonlarca paraydı yani. Yazık. Yani üzüldüm. E, muazzam derecede israf var. Tamam mı? E, bak diyorum e, ülkede müzeler dikiliyor. Ya her her ile müze dikiyorsun abi ya. Abi gerek var mı ya? Öncelikli mi müze? Değil abi. Her tarafa parklar yapıyorsun, bahçeler yapıyorsun. Bak Tunceli'de mesela bir ailenin e, e, belki usulsüzdü bilmiyorum, hani gece konduydu filan, yıllarca kaldılar. E yıktınız, e, park yaptınız.
Park yap.
Millet milletin evini yıkarak millet bahçesi yapıldı mesela. Ha, onlara bir mesela ev verildi mi? Bence önemli olan nedir biliyor musun? Önce insan hocam. Önce insana bakacağız. Her şeyi durduracağız. E, projelerimizi, ama yolsuzluk çok fazla. Bakın üniversite hastanelerinde muazzam derecede yolsuzluklar var. Askeriyenin içerisinde oluyor, tamam mı? Hakimler, savcılar görevini güzel yapmıyor. Adalete kesinlikle el atılması lazım. Adliye diye bir şey yok abi ben. Yani bu ülkede adalet diye bir şey yok. Hakimler de görevini güzel yapamıyor. Bakın bu ülkede elli beş bin tane profesör var. Aha burada sema hastalarını görüyorsunuz. Bas bas bağırıyorlar. Diyorlar ki ya o kendi kaderine terk edilmiş. Valilik izniyle dilendiriliyorsun ya. Valilik izniyle yazıyor. Valilik izniyle. Nedir bu? Sema hastasına kim yardımcı olacak?
Sen ben.
Ben. Niye? Niye ben abi? Seni seçeceğim ben. Ben getireceğim. Sen paranı alacaksın. Ben şey yapacağım.
Para toplayacağım.
Ben ben para ödeyeceğim. Camiye gidiyorum. Camiye işte falanca yerde kapatıyorsun camiyi. <coughs> Yatamazsın diyorsun vesaire. E peki elektriği kim ödüyor? Vatandaş. Suyunu kim ödüyor? Vatandaş. Doğalgazını kim ödüyor? Vatandaş. Ya geçen belediyeden şikayetçiyim. Bir şeye bindim, şu nostaljiye.
Abi iftar yemeği veriyorsun ya. <coughs> Sağda solda iftar yemeği veriyorsun. Dört tane çocuk bindi ya. Dört tane çocuk. Makinist paraları yoktu. İn, de, in dedi aşağı. Dedim ki,
Abla.
dedim kardeşim bunları niye indiriyorsun? Bunların hepsi sekiz on yaşında çocuklar. Ceplerinde para yok. Abi görevimden mi edecek? Yani dedim kusura bakma belediye başkanı, sen bu dört tane küçük çocuğu aldın diye seni görevinden etmez. Çocuğu, e, çocuğu indirmeye çalıştı. Ben ısrar ettim indirmemesi için. Ondan sonra böyle yaptı. O zaman sen öde. Bakın onu da bana ödettiriyor. Ben ödedim. yirmi yediye vereceğime otuz üç verdim hepsine. Bir de faiziyle verdim. Yani devletin kurumları görevini yapmıyor, halka yaptırıyor. Üzerimde şey yok. Diyor ki arkadaşından iste. Gidiyorum arkadaşımdan dileniyorum. Diyorum ki ben yerime kart basar mısın? Parasını veriyorum vesaire. Yani şunu demek istiyorum. Resmi kurumlar görevini halka devretmiş. Her şeyde halk ya.
Deprem oluyor, yolla bakalım bir para.
Hah, aynen her şey.
Covid oluyor, yolla bakalım bir on lira.
Evet abi ben şunu söylüyorum. Halkı, e, halkımızdan ricam siyasi partilerden uzak tutun. Al birini vur ötekine diyorum. Tamam mı? Ben e, ben bağımsızım abi. E, bu ülkede e, çalışan adamın e, çalıştığı kadarını takdir edeceğiz. Çalışmadığı kadarını eleştireceğiz. Evet. Bu hükümet de olabilir, siyasi parti de olabilir, H D P'si de olabilir, C H P'si de olabilir, M H P'si de. Yanlışını gördüm affetmeyeceksin abi. Heh.
Çok teşekkür ederim.
Ya rica ediyorum efendim.
Çok sağ ol.
Rica ediyorum.